Haydi millet, yazdırın buraya adınızı yarışma için. Hem geçin sıraya, geç geç, geç yerleş. Heh. O Vahide, sen burada mısın? Hayırdır?
Atış yarışmasına yazılacağım.
Sen kendin mi yazılacaksın?
Kendim ya. Yaz oraya Sütçü Ramiz kızı Vahide.
Ya.
Ne var ne bakarsınız?
Kadınlar için dildir yarışma be.
Öyle mi?
Evet.
Kim demiştir ki dildir?
Bak bak, dinle ben sana söyleyeyim. Caiz diller karılar karışsınlar adamların işlerine. Hem senin baban bili mi?
Babam bilir. Yazay mısın, yazmay mısın katip efendi?
Tamam be, yazayım yazayım. Allah Allah. Erkek gibi karı. Oldu.
Selamun aleyküm. Aleykümselam. Ne o? Sen de mi katılırsın musabakaya?
Katılayım ya.
Babana selam söyle Vahide.
Sülerim.
Namık'a da selam söyle.
Sülerim.
Sizinle işim hala bitmedi, haberiniz olsun. Gözüm üstünüzde.
Ey.
Aynı babasına çekmiş. Dik başlı.
Ah.
Merhaba.
Hoş geldin Bediye Hanım.
Hoş buldum. Ee, buyur çağırmışsın beni gene.
Çağırdım seni, isterim bir şey söyleyeyim sana.
Buyur söyle.
Şimdi ben derim ki, yarın sabah kayınpederin evine bayram ziyaretine gidelim. Hem bayram hediyelerini veririz, hem de bu düğün günü ne zaman olacak onu konuşuruz derim. Ne dersin?
İyi değilsin Cabbar Efendi. O deli terzi kızın aklını kaçırmadan bu meseleyi bitirmek lazım.
Hem de ne delim. Ama bilesin Bediye Hanım, benim o deliyle hala işim bitmemiştir. Ha! Bediye Hanım, sen şunlar ile de bayram hediyelerini halledersin ha?
Hallederim Cabbar Efendi, halletmez miyim? Hadi ben gittim artık.
Hadi uğurlar ola.
Hadi.
Fatma, e, ben kasabaya ineyim. E, malum bugün Arife, herkes süt bekler be.
Te, haydi selametle git kocacığım, haydi.
Ey, ey.
Erken gel.
Söyleme sen gelmeyeceğim.
E, iyi ki dedim o vakit.
Allah Allah.
Ha, Kamuş. Oo, kakalavsi Kamuş. Ben Kamuş'u arabaya çektireceğim. Sen de güğümleri getir, güğümlere. Hayda.
Ramiz amca, bir şey söyleyecektim sana.
Efendim. Sen de Fatma yengene benzedin. İstersin bir şey söylesin bana. Söyle bakalım.
Ben gidiyorum.
Gidiyor musun? Nereye gidiyorsun?
Gidiyorum işte. Başımın çaresine bakacağım. Burada kalıp senin başını daha fazla belaya sokamam.
Namık evladım.
Ramiz amca, ben Namık değilim. Benim adım Mustafa.
Ne? Mustafa evladım.
Keşke Namık olsaydım. Keşke senin yeğenin olsaydım ama değilim işte. Gitmem lazım Ramiz amca.
Gitme git. Kim olursan ol git. Sana gitme demeyeyim ben. Yalnız diyeyim ki mübarek bayramdan sonra gitsem iyi olur. Hadi güğümlere, güğümlere. Fırla.
Ana!
Ney?
İsterim biraz konuşam seninle, önemli.
Bismillah de bir nefes alam. Dur.
Önemli değil ana.
Ah seni sabırsız. Sen dokuz ay sabrettin. Süle nasıl sabrettin?
Ana ben yedi aylık doğmadım mı?
Ne o da doğru. Söyle artık ne istiyorsun?
Bu Namık lazım gitsin buradan ana. Artık hepimiz biliriz ki o Namık değil. Odur o kaçak ne araylar.
Sus, sus, sus. Ne söylesin sen? Ne ne kaçakı ne bıçakı vardır yerinde kulak sus söyleme.
Ben sülesem de sülemesem de herkes duyacak zaten yakında. Ana o zaman ne yapacağız?
Sus deyim sana, sus. O Namık, o Namık, o bizim yegenimiz. Namık bizim yegenimiz.
Ana başımıza bela açacak deyim. Duymay mısın?
Sen beni duymay mısın? Sus deyim sana. De, haydi değiştirelim muhabbeti, haydi.
O zaman babamla konuşurum.
Sus! Yok ne konuşasın babaanne. Sen bu çocuk kafanda babana akıl mı vereceksin? Haydi işimiz var, haydi çok işimiz var, haydi.
Ana yapma Allah aşkına. Babam yedi düvelde aranan kaçağı evimize getirdi. Akrabamız dedi, hepimize yutturdu. Yalan mı?
Allah, Allah'ım sus diye bak hala konuşuyor bu.
O oğlan bu evden gidecek.
Allah'ım, Allah'ım. Ben bilmeyim bu kime çekti.
Kim kime çekti?
Ben de kime çekti? Sen desin kim kime çekti? Senin değil. Bu pabuç katliyenin kime çekti?
Bilmem artık kime çekti.
Çektireler senin diline.
Babam nerede?
Az önce çıktı. Koşarsan köşeyi dönmeden yakalarsın. Bir şey mi diyecektin?
Esas sana var diyeceğim.
Bana?
Git evimizden. Uğursuzluk getirdin bize. Başımızı belaya soktun. Az kalsın babam yanacak idi senden ötürü.
Haklısın.
Madem ki haklıyım, ne duraysın? Git bu evden. Namık imiş. Yalancı. Kabahat bende. Baştan beri anlamıştım ki sende bir tuhaflık var.
Doğru. O gece beni bu ahırda vursaydın bunların hiçbiri başınıza gelmeyecekti.
Demek sen idin o. Utanmadan hırsız gibi girdin evimize. Sesinden lazım idi anlayam.
Amacım saklanmaktı.
Git dedim. Eğer senden ötürü ailemin başına bir iş gelirse komutana bırakmam. Gözümü kırpmadan kendim vururum seni.
Mahide, sana bir şey soracağım. Neden bu kadar çok gitmemi istiyorsun? Gerçekten bir kaçak olduğum için mi? Yoksa... Yoksa bana aşık olduğun, bunu kendine bile itiraf etmekte zorlandığın için mi?
Sen kendini ne sanaysın?
İstenmediğim yerde kalmam, merak etme. Vakit gelince gitmesini de bilirim.
Ramiz,
Efendim?
nereye gidiyorsun sen?
E, bayram namazına.
Ha, doğru diyorsun. Bayram bugün.
Bayram, bayram ya.
Öyle. Evet.
Bayram.